Hepinize merhaba arkadaşlar, bir haber veriyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar söylüyorsunuz arkadaşlar. Ee, hangi map'te olduğumuzu yine bilmiyorum. Map'in adlarını bilmiyorum ama hangi map olduğunu biliyorum arkadaşlar. O yönden iyiyiz yani şu anda map'leri ezberlemiş durumdayım neredeyse. Ee, şu tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Benim rotam şu taraf. Ee, inşallah ölmeyiz arkadaşlar. Üçüncü deneyişim, hemen video çıkaramıyorum tabi. Ee, ve bir gel buraya. Bir başarısız oyunlar videosu gelebilir. Oo. Combo combo kill. Gel gel sen de ya. Giyemiyoruz şunu. Gel bakayım. Lütfen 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 lütfen. No. No target lütfen bak. Al item atayım, al. Al al lütfen lütfen bak lütfen. Lütfen Allah rızası için target atmayın. Oh. Yırttık. Sandı setimiz yok. Ezik. Geliyor, gelme. Arkadaşlar az önce güzel bir combo aldık. Ee, olmazsa başarısız oyunlar serisine koymayı düşünüyorum bu videoyu. Taş kılıcı alalım da. Şöyle şu an durumumuz gayet iyi arkadaşlar. Pek fazla konuşamadım yani, kusura bakmayın çünkü çok heyecanlı. Ee, adamlar falan var ee, bize saldıran. Az önce bayağı iyi kill aldık. üç kill aldık. Güzeldi yani. Arkadaşlar biraz taktik oynamanız lazım. Şu an ben bu adamdan kaçıyor görünüyorum ama ileride onu öldüreceğim. Ölürsem yani kendime yuh derim. Çünkü durumumuz bu kadar iyiyken bu adamı ölmek bize yakışmaz yani. En azından bu videoda yani adam öldürüyoruz arkadaşlar. Yani ee, bir videoda hiç adam öldürmeden büyük meçe kalmıştık. Ee, yanlış hatırlamıyorsam güzeldi yani. Bu map'te su vardı yani birazdır o da. Bir ortadan kendimize bir adet e, demir kılıç yapmamız lazım. Oh be, nefes nefese kaldım lan nedense. İlk defa bir videoda böyle eğlenceli geçti yani. İlk defa bir videoda bu kadar çok eğlendim ve çok at aksiyon oldu. İlk defa yani. Şöyle hemen şunu şuraya atalım. Tamam, güzel. Arada bir dış kapı falan kapanıyor açıyor arkadaşlar. Benim odam direkt eve giriş, girişte direkt sol tarafta ben bir oda var. Yani direkt kapının önünde olduğu için çok böyle arka taraftan sesler falan e, gelebilir. Az önce zaten bir ses dalgasına baktım. Kapının sesi geldi. <laughs> Şöyle hemen şu tarafa gidelim, bir crafting table lazım.
Şöyle hop şuradaki chest'i açalım. Güzel yani, şu an durumumuz gayet iyi. Çoğu kişiye göre iyi yani. Çoğu videomuza göre iyi yani. Önceden bu kadar iyi gelişemiyorduk arkadaşlar. Nereye map'in şansı diyeyim yani. Zaten yedi kişi de kaldı. Ee, bizde yine her zaman olduğu gibi lag var. Daha aramadım T T N'ti. Arayayım dedim, sonra vazgeçtim. İş başım, işler başımdan açtım arkadaşlar yani. İş başımdan açtım, konuşamadım da ben. Bakın bak. Kılıcım gitti. Hah geldi, tamam. Adamlarla kapışırken kılıcımın gitmesi beni üzerdi. Arkadaşlar bu arada şurada iki varmış. Konum kulaklıklı mikrofonum kırıldı arkadaşlar. Neresi kırıldı? Ya nasıl kırıldı konusunda hiçbir fikrim yok. İşteydim, eve geldiğimde kırılmıştı. E, kimseye de bir şey söylemedim. Arkadaşlar şimdi mikrofon olan yer. Bu arada Snappi S N üç yüz otuz sekiz mikrofonunu kullanıyorum. Mikrofonlu, kulaklı mikrofonunu kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben ee, eve geldiğimde baktım kırılmıştı. Zaten şu an tutturdum. Ee, uhuyla yapıştıracağım yani. Kablosu kopmamıştı Allah'tan ki, yoksa e, G G olmuştuk yani. Videosuz kalacaktık. Çünkü e, stok videom da yok şu anda arkadaşlar. Onları stoklamam lazım falan. Ee, en kötü ihtimalle kameranın mikrofonu kullanırdım. Onda da hayvan gibi cızırtıyla onu da bir şekilde yok etmeye çalışırdım. Yani en kötü ihtimal bu yani. Öyle. Yani videosuz kalmazdık yine Allah'tan. Ve on üç tane stick yani. Muhteşem bence. Hop şöyle. İki tane demirimiz arttı. Onunla da flint yapalım şöyle. Hatta hop. Aynen aynen iki tane yapalım. Diyecektim e, ok yaparız. Gerek yok ve biri bana sakatlan mesaj attı. Oyunda istiyorum, bakamayız. O dört kişi kaldı ve oyun çıktı neredeyse arkadaşlar. Kısa bir oyun oluyor gibi, yine iki part mı yaparım bilmiyorum. Yine derken abi şu an Scott'tan çocuk gözü yazıyor, ona bakmam lazım acil ama videoda olduğum için bakamıyorum. Neyse şöyle hemen devam edelim. Yine güzel bir kesmeli video olacak. Bak Simulate. Adam yanımızda, tim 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 tim. dört kişi var yani. Şu an ben bir defansif oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar yani şöyle bakın bak. Şöyle hop. Şu adamla team gibi bir şey oldum. Ee, aynen biz bu adamla team olduk. Deathmatch'te team olduk. Şöyle hop şöyle defansif oynayalım. Bakalım nasıl olacak hop. Team team team. Ki ben bu adama da güvenmiyorum da yani. Şöyle hop vurma. Hop vurdu. Adamın durumu da bizden iyi.
Durumu da iyi. Oku da var. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani şu an çok <laughs> bir heyecanlı geçiyor bana göre. Gitmek. Dalalım gel. Gel şunu keselim en azından. Gel bakayım, gel gel gel. Gapple yedi. This my shit. Abi oyunu aşağı aldım yanlışlıkla ya. Abi adam beleşe oyunu ka- arkadaşlar insanlara bakın. Neyse en azından ikinci olduk hemen. Arkadaşlar bir videodan sonra aldık. Ben değilseniz like ve unutmayın. Az önce yanlışlıkla oyunu aşağı aldım. Zaten ölüyordum gerçi de. Yani çok hata ettik orada. Direkt aldık. Flint de yanmasaydık alırdık adamı. Neyse arkadaşlar benim teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve unutmayın. Özellikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.